Bugün pazartesi arkadaşlar. Pazartesi akşamüstü. Ben çok teşekkür ediyorum can dostum Murat Bey'e. Bizlere göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum ben. Arkadaşlarım beslemeye geldim. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Burada sekiz tane arkadaşım var. Alın bakalım. Doyurun karnınızı, teşekkür edersiniz Murat abimize. Hava soğuk ve rüzgarlı. Yağmur çileştiriyor. Can dostu Murat abimizin vermiş olduğu mama ve konservelerle besleme yapıyorum. Çok teşekkür ederim kendilerine. Afiyet olsun bakayım. Gel anneniz, annecik de aşağıda. Tamam, o da gelir şimdi o zaman. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Güzel bir mama. Bugün sabah façayı uğraştım. Çok teşekkür ederim Filiz ablama. Ona gurme ve kıymayla kandırdık. Getirdim şimdi barınağa. Güzelce iç dış parazit yapacağız. Kar, ondan sonra kuduz yapacağız. Bir de çip takacağız. İçeride bir yere yerleştireceğiz. Çok sevindim, çok sevindim. İnşallah diğerlerinde böyle ya bayıltarak ya da iğneyle buraya getiririz bir an önce. Bunu da göndereceğim büyükşehire ve milli parklara, ne olur gelmeyin biz kendimiz getiriyoruz diye. Bakayım ne olacak. Çok zor yakaladık sabah, kandırdık. Artık aç bırakıp yapacağız bunları. Başka çare yok değil mi? Canım evladım benim. Çok teşekkür ederim Filiz ablama da. Afiyet olsun. Ye bakalım. Doyur karnını güzelce. Teşekkür edersin Mustafa abi sen de. Bugün pazartesi arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben can dostum Murat abime mama ve konserveler için. Al bakalım. Al kuzum sen de. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım sizler de güzelce. Doyurun karnınızı. Murat abimize teşekkür edersiniz. Biliyorsunuz karşı tarafları mamak. Bu tel örgülerden dolayı jiletli tel örgü karşıya geçemiyoruz. Bunlar da öbür tarafta kalan arkadaşlarımız.
Durumları iyi. Ben öbür tarafta besliyorum onları. Burada sürekli her akşam gelip besliyorum. Bugün akşam da Murat abim verdi mama ve konserveleri. Her ikisi de oldukça iyi konumdalar. Afiyet olsun. Yakışıklılar. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Doyurun doyurun, korkmayın. O taraflarda kimse yok, korkmayın. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Beslediğim alan burası. Rüzgarlı ve soğuk bir gün. Direkler bile sallanıyor. Çok teşekkür ederim can dostum Murat Bey'e konserveler için. Burada altı tane var. iki de duvarın öbür tarafında var. sekiz tane toplam. Bunları da götüreceğim. Afiyet olsun bakalım. Bir Murat abimizin mamalarını doyurun karnınızı güzelce. Sol taraftaki kurt arkadaşı evladımız, sağ taraftaki de tazı prenses. İkisi de yıllardır bu ormandalar. İnşallah önümüzdeki günlerde sağlıklısıyla bunları da götüreceğim oraya. Yarın başlayacağız bakalım. Gerektiğinde aç bırakabilirim ama aç bırakacağım. Hani daha kolay yakalanmak için. Çünkü başkalarını görünce direkt kaçıyorlar. Başka arabalar, başka ses. Benim dışımda birilerini görünce direkt kaçıyorlar. Ondan sonra burada kurt var, tazı var, kara şirin var. Çok güzel. Bir de faça var. Faça evladımız var. Dört tane. Bugün pazartesi. Çok teşekkür ediyorum can dostu Murat Bey'e, Murat abimize. Mama ve konserveler için. Bugün yağmurlu ve soğuk bir gün. İşte rüzgar başladı. Orman içindeki arkadaşlarımı beslemeye geldim. Sularını da verdim. İyi oldu. Afiyet olsun arkadaşlar. Ben şimdi diğer taraflara gideyim.
Korkma, yemeğini ye, kimse yok. Bugün pazartesi akşamüstü bulunduğumuz yer çok yüksek bir yer. Buradan tüm Ankara'yı görebiliyorum. Murat abimize çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Durun bakalım. Gelin şöyle arkadaşlar. Alın. Mamayı, konserveyi. Gel, gel alnı beyazcığım, al. Al sana da. Tamam. Mamayı, konserveyi karışık veriyorum. Böyle daha güzel yiyorlar. Murat Bey'e de çok teşekkür ederim yardımları için. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Afiyet olsun Zeytin. Rüzgarlı ve soğuk bir hava. Gel kuzum sen de kaçma, gel. Gel. Çok teşekkür ederim Murat abime mama ve konserveler için. Korkmayın, bir şey yok arkadaşlar. Gel kurt sen de. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Bugün pazartesi akşamüstü hava kapalı. Yağmur da başladı küçük küçük. Rüzgar var. Afiyet olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Teşekkür edersiniz Murat abinize. Ben şimdi diğer taraflara geçeyim. Sürekli belediyeciler geliyor diye korkuyorlar tabii. Gelin bakalım. Bugün bugün arkadaşlar günlerden pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben Murat abime. Mama ve konserveler için. Gel. Gel Zeytincim, sana verdim gene vereyim, al. Al Zeytincim sen. Al. Al Zeytin kızım sen. Gel. Alnı beyazım sen de gel kızım. Al.
Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Arkadaşlar yağmurda kuytu bir yerlere gidin. Burası biliyorsunuz dağ başı. Kulübe mulübe koymak da yasak. O yüzden çok rica ediyorum. Kuytu bir yerde yağmurda oralarda durun. Hepinize afiyet bal şeker olsun. Dur bakayım siz bir. Bugün pazartesi akşamüstü arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Bugün buradan gördüğünüz façayı götürdüm ben. Sabah bin bir zorlukla. Yarın doktor yok. Pazar, çarşamba sabahı var. Çok teşekkür ediyorum Murat abime. Mama ve konserveler için. Burada da dört arkadaşım var. Bekliyorum. İkisi daha gelmedi. Kurt orada kaldı. Gelir şimdi. Çok teşekkür ederim Murat abime mama ve konserveler için. Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Korkmayın. Korkmayın arkadaşlar. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Murat abinize teşekkür edersiniz siz de. Kimse yok bu ormanda sizden bizden başka. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı. Gelin arkadaşlar. Gel kurt. Gelin bu tarafa lütfen. Sularını da tazeledim. Gelin bakalım. Bugün pazar akşamüstü. Hava kapalı, yağmur yağacak gibi. Arkadaşlarım beslemeye geldim. Zeytin orada, koca oğlan burada, porsuk kız burada. Bir de alnı beyaz ve kırmızı olan. Bunlar en eski arkadaşlarımız. Teşekkür ederim Mustafa abime mama ve konserveler için.
Burada en yaşlı bu arkadaşımız var. Grup lideri olarak duruyor. Mamaları da şuraya koyuyorum.